Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Daha önce bir haftada 5 kilogram verdiren diyetisyenlerin önerdiği bir içecek tarifi paylaşmıştım kanalımda. Ve bir hafta boyunca deneyeceğimi ve sonucunu buradan paylaşacağımı söylemiştim sizlere. Öncelikle bu beslenme şeklini daha önce o içeceği paylaştığım tarihte yaptığımı belirtmek istiyorum. Şu an için ülkemizde de korona salgın hastalığı devam ederken diyet yapmayı önermiyorum. Şu sıralar beslenme şeklimizi olabildiğince sağlıklı beslenerek devam etmek, bağışıklık sistemimizi güçlü tutmamızın önemli olduğunu düşünüyorum. Bir hafta boyunca gün gün ne yediğimi paylaştım. Diyetisyen günlük 10.000 adım önermişti bu içeceği içerken. Ben bu yürüyüşleri yapamadım. Sadece 4 gün yürüdüm ve adım sayım 2500 ve 5000 arasında kaldı. Ve diyet şeklinde beslenmedim. Bunu da belirteyim. Günlük sadece 2 öğün yemek yedim. Pirinç, makarna, hamur işleri, ekmek tüketmedim. Çayımı şekersiz içtim. Ve içecekten sadece günlük 3 bardak içtim. Yaptığım içeceği, yani bir sürahi oluyor, 1 litreden fazla. Bunu tamamını tüketmedim. Bu beslenme şekli aralıklı oruç ve karatay beslenme şekline benzer oldu ama tam anlamıyla aynı değil. İnternetten araştırırsanız görürsünüz. Karatay buğday ürünlerini de yasaklıyor çünkü ve patatesi de. Ben bu konuda uyamadım ona. Yemeklerin yanında bulgur pilavı tükettim sağlıklı bir karbonhidrat olarak. Ekmek yemediğim için kendimi aç hissetmemek adına. Ve sadece bir gün kaçamak yaptım hamur işi olarak. Yemekte mantı yedim. Bu şekilde haftada 3 kilogram verdiğimi gördüm. Protein ağırlıklı beslenmek ve 2 öğün yemek yemek ve tabii ki şekerden, hamur işinden uzak durmak vücudumuzun oldukça hafiflemesine yardımcı oluyor. Midenizde yemek yedikten sonraki ağırlık hissi oluşmuyor. Bu anlamda çok faydalı oldu bu beslenme şekli. Ama dediğim gibi ağır bir diyet şeklinde beslenmedim. Her sabah 2 yumurta yedim. Yumurta protein almanın en sağlıklı ve en ucuz yollarından birisi. Şu sıralarda salgın hastalıklar devam ederken özellikle bağışıklık sistemimiz için de oldukça önemli bir besin. Mutlaka her gün tüketmenizi öneririm. Son olarak sosyal bir mesaj olarak da gerekmedikçe evinizden çıkmayın lütfen. Hepimizin takip ettiği üzere İtalya'da evden çıkmayın uyarılarına uyulmadığı için bu kadar vaka sayısında artış oldu ve bu virüsü dışarıda gezen en çok da gençler ailelerine bulaştırdılar. Biz de aynı sorunu yaşamak istemiyorsak tüm Türkiye olarak Sağlık Bakanımızın uyarılarına dikkate alıp evde kal çağrısına uymalıyız.
Sağlıkla ve afiyetle kalın. Yeni videolarda yeniden görüşmek üzere. Ve son olarak sorularınız olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Abone olmayı da unutmayın lütfen. Hoşça kalın.